İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Biliyorum hepiniz bu sabah saat 11'de videonun gelmesini bekliyordunuz. 12. gün 80 tane paranın verildiği bu 12. günün siparişlerini bekliyordunuz. Ben gece 12 olduktan sonra, 12'yi geçtikten sonra bazen 12.30, bazen 1, bazen 1.30 o saatlerde video çekiyorum ki size sabah saat 11'de yetiştirebileyim diye. Dün yine aynı şekilde çok kolay bir şekilde yapacağım diye geçtim videonun başına ama siparişi yapamadım. Asla yapamadım. İşte kaç tane, 6 tane elmas harcadım. O da şöyle, ilk böyle yapamadım, bir elmas harcadım. Sonra 2 elmas istiyor. 2 elmas harcadım. Onu da yapamadım. 4 elmas istediğinde oyundan çıktım. Tekrar bir gün bekledim. Tekrar girdim. Sonra bir daha bir elmas harcadım. Sonra bir daha 2 elmas <laughs> harcadım. Sonra bir daha 4 elmas istediğinde yine kapattım. Bu sefer saat artık hani 3'e geliyordu. Gece yarısı 3'ten bahsediyorum. 3'ü de geçiyordu. Dedim ki yok, hayır, ben yapamayacağım. Olmuyor. Çık çık çık, yoruldum, sıkıntı bastı, sıkıldım yani. O anda gerçekten oyunu silesim geldi yani. <laughs> Silecektim oyunu. Bayağı bir sinir oldum. Ondan sonra dedim ki yok, video falan çekemeyeceğim. Sonra gece yarısı 3'te hemen YouTube topluluk bölümüne bir mesaj ayarladım, planladım sabah 11'de yayınlansın diye. O mesajları da genelde ben önceden planlıyorum. Yani alarm kurar gibi düşünün. Anlık paylaşılmıyor bunlar. Gece yarısı işte yatmadan önce 3'tü 4'tü falandı. Sabaha karşıydı. Ben mesajı yayınladım, şey yaptım işte, planladım. Sabah 11 olduğunda hepiniz video gelmesini beklerken dedim ki o mesaj gelsin ki bilin video neden gelmedi, yapamadım. Orada da şey dedim, hani hep siz benden <laughs> yardım alıyorsunuz, bari ben bu sefer de sizden yardım alayım. Hani nasıl yaptığınız, yaptıysanız söyleyin, ben sizden yardım almış olayım dedim. Sonrasında zaten sabah oldu. Hepiniz uyandınız, hepiniz yaptınız ve yapanlar hemen kanala geldi. Video var mı? Yok. Herkes yazmaya başladı işte şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor diye ben de öğrenmiş oldum ve işin en komik yanı. Ben videoya başladığımda o sipariş, o müşteri ilk geldiğinde ilk yaptığım pizza doğruymuş. Aynısını yapmışım. Yaptığım hata neymiş? Pizzayı kesmemişim. Orada öyle bir dalgınlık anına geldi ki yani ben bazen gerçekten otomatik kesiciye o kadar çok alışmış oluyorum ki pizzaları aldım, kesme tahtasına koydum ve orada bir anda böyle bir gözüm mü karardı, ne oldu? Ben pizzaların kesilme ihtimalini unuttum. Direkt kutuladım. Verdim, adam olmadı dedi. Ve o anda pizzaları kesmemiş olduğumu farkına varamadım. Sonra ben dedim ki aa dedim pesto sosuyla yapılmıyor o zaman, kırmızı sosla falan yapayım dedim. Oradan kırmızı soslu olan bütün alternatifleri bir denemeye başladım. Tüm etleri koydum, kırmızı etleri koydum işte falan filan. Orada zaten iş bozuldu, iş raydan çıktı. Sonradan aklıma geldi, aa dedim ben birinci pizzayı kesmemiştim, acaba ondan mı falan dedim ama pesto sosunun olma yok ya dedim, pesto soslu değildir falan. Eğer ki pesto soslu olma ihtimalini tekrardan düşünüp birinci yaptığım pizzanın aynısını yapıp kesseydim olacaktı. Böyle de bir sıkıntı yani, onu da söylemiş olayım size. Yani Her şeyi de yapamayabilirim. Bu arada burada görevim vardı. <laughs> Videoyu çekmeye çabalarken o görevi de hallettim. Normalde benim burası 40 elmasa falan düşmüştü. Öyle bir şeylerdi galiba. 4 elmas da görevden vardı. Onu da aldım. O şekilde oldu. Bak avokadolu yeşil peri istiyor. Normalde bunu veriyor muydum ben? Vermiyordum. Ama tabii diyeyim. Şu şeye bakmak istiyorum ben. Evet, avokadolarım da full. Bahçedeki avokadolarımı toplamayacağım. Onları toplamayacağım. Bayağı bir full yani. 2 tane avokadolu yeşil peri hazırlayayım bari. Pesto soslu hazırlasam olur mu? Şimdi buraları da oynuyorum. Normalde ben buraları keserim biliyorsunuz. Oynamamın sebebi şu anda hepinizin 12. günü zaten yapmış olması. Bana ihtiyacınız yok. O yüzden buraları ben böyle hem yaşadığım şeyleri anlatıp, dertleşip, konuşup hem de pizzaları göstermiş olacağım. Bakalım 13. günde neyle karşılaşacağım? Ya gerçekten gitgide zorlaşıyor mu? Ne oluyor? Ben anlamadım. Bir sonraki günde de umarım bir sıkıntı olmaz. Dikkat edeceğim. Sostu, pizza kesmeydi falan. Yeşil Peri'de jalapeno yoktu. Ama ben koymuştum bir keresinde. Kabul etmişti. Bir de jalapenosuz deneyeyim yani. Böyle de kabul ediyordur. En güzel pizzası aynen. Ben de jalapeno'lu da kabul etmişti ama siz yine de jalapenosuz hazırlayın. Çünkü siparişin orijinal tarifinde jalapeno yok. Bu arada o malzemelerde bence orijinal tarifinde jalapeno da gelebilir. Bence. Çünkü şurada mesela atıyorum vejetaryen dediğimizde bak. Burada zaten şeyler vardı. Yuvarlak yuvarlak slotlar boştu. Yeni gelen malzemelerle bakın nasıl doldu burası. Yani mantıken baktığımızda bir yeşil rüya, ya tamam bu özel bir tarif. Yeşil rüya deyince bütün yeşiller olması gerekmiyor ama yani ne bileyim yeşil rüya ya da yeşil peri denilince yeşil malzemelerden oluşan bir tarif olduğu için mantıken bence buraya işte avokadonun da eklenmesi lazım. İşte ne bileyim jalapenonun da eklenmesi lazım diye düşünüyorum. Adı üstünde mesela kalkıp da jalapenolu denilen bir pizzaya kalkıp buraya avokado koyamazsın ama yeşil peri tarifi sanki yeşil rüya öyle olmalıymış gibi geliyor. Olmayabilir. O zaman arkadaşlar ben şunları almış mıydım? Almıştım galiba. Bir dakika. Tohumlar. Aa yok, bunları almamışım. Şunları alayım. Günden çıkınca herhalde bunlar da sıfırlanmış. Normalde akşam 12'de videoyu çekerken ben 12, tabii 12'de çekmedim de 1'de mi 1.30'da mıydı neydi? O saatlerde şey yaparken bunları almıştım. Sonra günden çıktım ettim. Sıfırlandı herhalde. Şunu da alayım. Tamam. Tamam o zaman ben günü bekliyorum. Gün bittiğinde plaja gittiğimizde görüşürüz.
Dın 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 dın. Gün bitti, plaja gidiyoruz. Bu arada şu detayı da fark edenler oldu son gelen güncellemede. Biraz önce kafedeyken burası böyle ateş sönük ama plaja gittiğimizde ateş yanıyor falan. Onu da çok güzel yapmışlar, güzel olmuş. Ve tabii ki buradaki sayıların da fazlalaştığını görüyorsunuzdur. İlk başlarda böyle 10 elmaslar, ne bileyim 30 paralar falan alırken şurada 50 paradan başladık. 15 elmas ve artık 80 paradan bahsediyoruz. 13. günde ne çıkacak bilmiyorum. 14'te dekor dedik. Güzel bir dekor çıkartamam. 13'te de yani ben burada mesela hızlandırıcı çıkar zannediyordum. Hızlandırıcı çıkmadı. Para çıktı. 13'te de hızlandırıcı çıkarsa o zaman burada 3 taneyken mesela 5 tane hızlandırıcı falan mı çıkar? Hani gitgide artıyor ya. Bir de şöyle bir şey baktığımızda 6 tane para çıktı. Şurada 1, 2, 3 tane hızlandırıcı çıktı. 3 tane de elmas var tabloda. Yani hızlandırıcı ile elmas 3'e 3 oldu. Ama elmas burada da çıkmıştı. O yüzden 4 elmas oldu. O zaman 4'e 4 yaparlar ve burada da hızlandırıcı çıkar diye bir sistemsel <laughs> öyle bir şey düşünüyorum. Ama tabii ki bunlar sadece düşünce. Büyük ihtimalle öyle olur. 15 burada en fazla verdiler, şurada da verdiler falan filan. Neyse hadi yemek arabasına gidelim. Yemek arabasına gidelim ve o lanet müşteri gelsin. Ben ona bu sefer doğru pizzayı hazırlayayım. Bu ne kadar kolaydı. İlk müşteriyi ne kadar güzel bir şekilde atlatmıştım, yapmıştım, sevinmiştim. Sonra pat diye o geldi. O lanet müşteri. <laughs> 3 tane pizza istiyorum dedi ve beni benden aldı. Yeşil bir rüya. Yeşil rüyada şey var mıydı ya? Dur, yeşil rüyayı ben yine pestolu hazırlamıştım galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle. Hatta ben bu pizzayı hazırlarken önceki çektiğim videoda şey demiştim. Jalapenolu olarak kabul ediyor. Ama ben yine de jalapenosuz yapacağım, ne olur ne olmaz falan filan demiştim. Biraz önce de zaten normal dükkana gelen müşteri de aynı şeyi söyledim, aynı şeyi yaptım. O yüzden burada da yine jalapeno koymadan yapacağım. Gerçi avokado da yok mesela. Ama burada avokado istemişti galiba. Burada mesela avokado istemedi ama ben avokado koyuyorum. Allah Allah, ben akşam avokado koymuştum. Ben akşam direkt böyle hazırladım ve kabul etti. O zaman jalapenoyu koysaydım da mı kabul ederdi? Ya da ben böyle hazırlamamış mıydım? Dur şimdi. Akşam yaparken ilk pizzayı doğru yaptım ve şimdi yanlış yaparsam. Ha, tamam. Pizzacının var olduğu sürece Şenlik Ateşi Festivali her zaman kalbimde olacak. Tamam, doğru yaptım. Ve geldi. Ve o geldi. İşte o. İşte benim videoyu yetiştiremememe, çekemememe sebep olan bu müşteri. Burada bir de şey kafamı karıştırdı. Her şeyi bir kenara bıraktım. Burada mesela etli diyor, burada tüm kırmızı diyor. O yüzden ben böyle bütün etlerin olduğu bir pizzayı da denedim. Sadece kırmızıları da denedim. Hani hangisi doğru? Kırmızıyı şaşırtmaca mı söylüyor? Aslında etli mi istiyor? Etli demek bütün etler demek. Balıkların da içinde olduğu, tavuğun da içinde olduğu. Ama kırmızı <laughs> etmiş. Neyse, kafa karıştırmayalım. Şimdi benim yaptığım ilk pizza doğruymuş. Ben de yeşil bir şeyler dediği için direkt pesto koymuştum. Peynir koyuyorum. Şimdi kırmızı malzemelerimizi biliyoruz zaten. Kırmızı malzemelerimiz et sever pizzadaki 4 tane sucuk sosis, pastırma, jambon. Bunları koyacağız.
Yani oyunun kırmızı malzeme olarak algısıyla bizim gözümüzle gördüğümüz farklı. Karidese de kırmızı diyenleriniz olabilir ama karides kırmızı değil. Kırmızıdan sayılmıyor. Zaten rengi de kırmızıya benzemiyor. Turuncu o. Gerçi jambon da pembe. Ama olsun. Oyunun mantığı kırmızıları sadece bu 4 ürün olarak biliyor. Tamam. Şimdi bunları koyuyoruz. Bir de yeşil olan her şeyi koyuyoruz. Ya mantıken o kadar basit, o kadar doğru ki burada tek kafa karıştıracak şey pesto demediği için ve yeşil dedi. Hani yeşil bir pizza hazırla diyor ama onu sadece ürünlerden bahsediyor yeşil diyerek diye düşünebiliriz ve yeşil pesto sosunu koymayabiliriz. Tek kafa karıştırıcı o. Onun dışında gerçekten çok kolay ve benim yani farkında olmadan ilk yaptığım pizzanın aslında doğru olması. Ben niye bu arada bir tane pizza hazırlıyorum? Tamam neyse işte bir tanesini hazırladım. Buymuş ama bazı arkadaşlar da 2 kere fırından geçirince olmuş öyle diyorlar. Ben şimdi normal fırından geçireceğim. Olmazsa 2 kere fırından geçirip deneyeceğim. Bakacağız. Yani gördünüz bu. Zaten siz de yaptınız. Ben şimdi buraya montajda keserim. Şu ikisini de aynı şekilde hazırlayayım. Bakalım ne olacak. Evet, pizzalar bitti. Fırına gönderiyoruz. Bakalım ne olacak. İşte ben birebir bunun aynısını yapıp şurada kesmemişim. Yani kafa orada gitmiş. Kafa orada gitmiş. Ben bunu kesmiş olsaydım dün gece ilk yapışta tek seferde bunu yapmış olacakmışım. Ha tabii ki 2 kere pişirme istenilmiyorsa belki 2 kere pişirme istenilecek ve yine olmayacaktı. Bu sefer de 2 kere fırından geçirme olayı hiç aklıma gelmezdi. Bak. Bir dakika. Sahildeki en iyi fırıncı zaten aynı zamanda sahildeki tek fırıncı da. Ha oldu. Yan olmadı sandım. Çünkü pizzayı yanlış yaptığında da aynı cümleyle başlıyor. İşte pizza berduşları konuştu diyor. İşte sahildeki diyor en kötü pizzacı sensin ama tek pizzacı sensin. Yani diyor ki çok kötü pizzalar yaptın ama tek pizzacı sen olduğun için sana muhtacız, mecburum. Doğrusunu yap ver gibi bir cümle söylüyor yapamadığın zaman. Burada da yine konuştuğu kelimesini görünce aha dedim yanlış mı oldu? Neyse ki en iyi pizzacı sensin diyormuş. Şenlik Ateşi Festivali'nin bitmek üzere olmasına üzülüyorum ama snowboard sezonu yaklaştığı için de çok heyecanlıyım. Bana kışlık bir şeyler yapabilir misin? Sarı karı yeme. Beyaz peynir, sarı ananas ve mısır. Şimdi beyaz peynir, sarı ananas, beyaz peynir, sarı ananas ve mısır. Bu mu? Sos yok mu? Kesin sos vardır. Üzülüyorum, snowboard sezonu yaklaştığı için çok heyecanlıyım. Bana kışlık bir şeyler yapabilir misin? Beyaz peynir, sarı. Bunda domates sosu vardır herhalde ya. Herhalde böyle. Bilmiyorum.
Bir kış harikalar diyarında yürüyorum. Pistlere çıkmak istersen haber ver. Aa, doğruymuş, güzel, tamam. Genelde her pizzada sos oluyor çünkü. Lead gitar rock'ın sucuğu, bas ise sosisi gibidir. Davullar kesinlikle peynir ve sos, vokaller ise pastırmadır. Ben öyle düşünüyorum. Bir tane arkadaşımız da şey yazmıştı, yorumunu gördüm. İşte burada plajda N'ye basmayan alfadır falan. N'ye basmamak da yani gerçekten çok zor. Çok zor. Mesela burada bir şekilde çözersin. Hani her şeyi benzetme yapmış. Sucuk demiş, sosis demiş, sos demiş, peynir demiş. Her şeyi söylemiş. Buradan bir şekilde çıkartırsın ama hiçbir şekilde çıkartamayacağın şeyler de oluyor. Çünkü söylemiyor yani malzemeyle alakalı hiçbir şey söylemiyor. Çok zor yani. Öyle de <laughs> alfa olmayayım yani. Aa, yok, çok zor olurdu. Sucuk, sosis, pastırma, sos ve peynir. Normal sos herhalde. Normal sos koyuyoruz, peynir koyuyoruz, sucuk, sos, pastırma. Yani böyle olduğunu düşünüyorum. Peynir. Normal sucuk, sosis, pastırma. Et severin şeysizi, jambonsuzu. Gönderelim bakalım. Pesto sosu falan değildir. Kırmızı sos normal. Devamı da ne kadar kolaymış ya. Bir orada hata yapmasaymışım. Bütün gece rock and roll ve her gün pizza istiyorum. Yes. Tamam. Afiyet olsun. Bitti, bu da son müşterimiz. Ne kadar kolaymış. Aslında devamı kalanı ne kadar kolaymış ve ben ilk pizzayı keşke kesseymişim. Keşke kesseymişim. Ben onu bir kesmedim. Bir dalgınlığıma geldi. Bir otomatik pizza kesicisi var sandım orada ve adam kesilmesini istemiyor, bütün halde istiyor gibi algıladım. O an plajda olduğumu unuttum. O an asistanların çalışmadığını unuttum. Bir an böyle beynim gitti yani, bütün bilgiler <laughs> gitti. Öyle yapınca da böyle olmuş oldu. Neyse, siz zaten yaptınız, bitirdiniz ama benim de geç de olsun, geç olsun güç olmasın, videosuz kalmayalım. Bu videoyu da koymamış olmayayım, gün eksik olmasın diyerekten ve tabii ki buraya iki elmas vererek sonradan açmak istemediğim için böyle bir videoyu hazırlamış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler de gayet iyi bir şekilde yapabilmişsinizdir. Benim gibi çok elmas harcayanlar oldu mu, yapamayanlar oldu mu, sonradan işte elmas harcadıktan sonra mı yapabildiniz, ne yaptınız? Onları da videonun altındaki yorumlarda yazabilirsiniz. Öyle bir tane videomda böyle olmuş olsun, bir tane videomda geç gelmiş olsun, bir tanesini de ben yapamamış ve sizden yardım <laughs> almış olayım. Yardım eden, tek tek yorum yazan, tarifleri söyleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepimiz böyle ne dedik? Birbirimize yardım ederek, yardımlaşarak bu etkinliği güzel bir şekilde bitireceğiz dedi. Sadece ben size değil, siz de bana yardım edeceksiniz. Hep beraber bu etkinliği bitirmiş olacağız. Bu şekilde yardımlaşarak bir şeyleri yapabiliyor olmaktan dolayı da gerçekten çok mutluyum. Bir şeyleri ben yaptım, ilk ben yaptım, her şeyden önce ben yaptım falan demeyi seven biri değilim zaten. Siz nasıl yardım alabiliyorsanız ben de sizden yardım alabilmeliyim. Bu şekilde eğlenceli oluyor çünkü. 13. günde bakalım ne gelecek? Yükseltici mi gelecek? Şöyle tekrar bir 15-20 elmas verseler şöyle kapanışta. Son 2 gün kala şurada bir elmas verseler bayağı sevindirirler. Bayağı güzel olur. Hepimiz için çok iyi olur. Çünkü elmasa gerçekten çok ihtiyacımız var. Eskiden asistanlar parayla alınıyordu arkadaşlar. Ben uzun zamandır oynadığım için ilk oyuna başladığım zamanlarda para vererek alıyorduk. Bir şekilde para birikiyordu. Ne kadardı tam hatırlamıyorum. 600 para mıydı? 500'dü, 500'dü. 500 dolar veriyorduk. Ben böyle paramı 600-700'e çıkartıyordum. 500 paraya gidiyordum. Asistan alıyordum, devam ediyordum. Öyle ilerliyordum. Ama şimdi 40 elmastan bahsediyoruz. 40 elmas istiyor. Bu gerçekten çok fazla. Reklamları izlesen de her şeyi yapsan da gerçekten yetmiyor. Çünkü reklamları izleyerek asistanlara yeter. Evet ama arada etkinlikler oluyor. Eşya almak durumundasın. Hem eşyaya o kadar fazla elmas hem asistana yetmiyor. Haklısınız, çok haklısınız ama bir şekilde işte bir şeylerden fedakarlık yaparak işte asistanlar ne bileyim 3 asistan alacağına 2 asistan alıp ötekinin elmasını bir tane eşya alıyorsun falan. Bir şekilde öyle bir şeyler yapmak gerekiyor. Bir de şöyle şu anda yaz festivali bitecek ve bundan sonra Temmuz, zaten Temmuz'dayız. Ağustos'ta bir güncelleme yok arkadaşlar. Eylül'de de yok bildiğim kadarıyla. Tabii Ağustos ve Eylül'de eğer yeni bir etkinlik çıkarmazlarsa bir şey gelmeyecek. Ekim'de Cadılar Bayramı. Yani ta Ekim'e kadar oyunda bir şey olmama ihtimali var. Yeni bir şey çıkarmazlarsa, pat diye Eylül'de bir haydi bölüm 5'i çıkartıyoruz demezlerse. Çünkü geçen sene yaz etkinliğinden hemen sonra 4. bölüm çıkmıştı ve biz hiç başından kalkmadık oyunun. Yaz etkinliği bitti, oradan devam ettik. Bu sene öyle bir bilgi yok. 5. bölümü bekliyoruz ama pat diye bir çıkartırlarsa şaşırırız, güzel olur aslında ama sanmıyor da olabilirim, sanıyor da <laughs> olabilirim, emin değilim. Cadılar Bayramı'ndan önce bir 5. bölüm gelse çok iyi olur. 5. bölümü oynarken oradan pat şeye geçeriz. Cadılar Bayramı'na geçiş yaparız, güzel olurdu ama şu anda öyle bir bilgi yok. Yani size şunu söylemek istiyorum. Ekim'e kadar, hatta Cadılar Bayramı ne zaman? Ekim'in 30'una, tabii Ekim'in sonunda. Ekim'in sonuna doğru böyle 20 küsürlerinde falan gelir Cadılar Bayramı. 30'a doğru, 30'una doğru. Oralara kadar bol bol elmas biriktirin. Bol bol, bol elmas biriktirin. Asistanlarınızı hem bir yandan almaya çalışın hem de eşyalar için şey biriktirin, elmas biriktirin. Öyle yani böyle uzun aralarda anca bir şeyleri biriktirebilme durumunuz olabiliyor. Öyle de bir tüyo vermiş olayım diyorum ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki yorumlarınızı, görüşlerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yapmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda bu videoyla beni ve kanalı yeni keşfedenler varsa hoş geldiniz demek istiyorum. Geldiniz, şöyle bir keşfettiniz, baktınız, ettiniz, beğendiniz, yardım alıyorsunuz, yardımlaşıyorsunuz falan filan. Ama henüz abone olmadınız. Abone olarak da desteklerseniz ve bildirimleri de açarsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.